Sıkça sorulan bir soru var. Yönetici asistanlığı rolü. Ölüyor mu? Cevap net. Hayır. Ama bildiğimiz anlamda da kalmıyor, müthiş bir evrim geçiriyor. Hem de yapay zeka sayesinde inanılmaz bir hızla. İşte bu anlatımda o sıradan operasyonel görevlerin nasıl stratejik bir ortaklığa dönüştüğünü ve bu dönüşümün tam merkezinde sizin nasıl yer alabileceğinizi göreceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım.
Şöyle bir düşünün. Gelen kutunuz sizin için bir yapılacaklar listesi mi yoksa sizi her gün yutan bir canavar mı? Eğer her sabah güne bir e-posta dağına tırmanarak başlıyorsanız size iyi bir haberim var. Bu sizin kaderiniz olmak zorunda değil. Çünkü o karmaşanın esiri değil, efendisi olabilirsiniz. Peki nasıl? İşte şimdi o sırrın perdesini aralamaya başlıyoruz.
Hadi ilk bölümle başlayalım. Asistanın günlük mücadelesi. Evet, o bitmek bilmeyen, Allah aşkına benim bütün zamanım nereye gidiyor sorusunun cevabını arayacağız. Çünkü bir sorunu çözmek için önce onu tanımak lazım, değil mi? O zaman hırsızlarının kim olduğunu bir görelim bakalım. İşte o meşhur ikilem tam olarak bu. Sol tarafa bir bakın, o sizi içine çeken, bitmek bilmeyen görevler. E-postalar, takvim ayarlamaları, raporlar. Sağ taraftaysa asıl olmak istediğiniz yer var. Stratejiye dokunduğunuz, projelere yön verdiğiniz, analizle fark yarattığınız o yüksek etkili işler. Peki bu ikisi arasında sıkışıp kalmak kader mi? Yapay zekanın bu soruya çok net bir cevabı var. Kesinlikle hayır.
Tamam, sorunu gördük. O zaman şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani fırsatlara geçelim. Bu bölümün adı operasyonelden stratejiye. Çünkü dijital dönüşüm asistanlık rolünü bir görev listesinden çıkarıp doğrudan strateji masasına oturtuyor.
Slayttaki şu söze gerçekten dikkat etmenizi istiyorum. Modern asistanın rolü, klasik görevlerin ötesine geçerek stratejik karar alma sürecinin etkin bir parçası haline geliyor. Bu sadece süslü bir cümle değil, bu resmen yeni bir kariyer manifestosu. Artık olay, bana verilen işi yapayım değil. Bu iş neden yapılıyor, ben bu sürece nasıl daha fazla değer katabilirim demek. İşte bu oyunu tamamen değiştiriyor.
Teori harika. Peki ya pratik? İyi, güzel de bu dönüşüm nasıl olacak? Elimizde sihirli bir değnek mi var? Aslında neredeyse var diyebiliriz. Üçüncü bölümde o sihirli değneğin ta kendisi olan yapay zeka araç kutumuzu açıyoruz ve içinden neler çıkıyor hep birlikte bakıyoruz.
Bakın neler var bu kutuda. ChatGPT gibi metinleri sizin için özetleyen, hatta cevap taslakları hazırlayan dil sihirbazları. Active Pieces gibi o sıkıcı, tekrarlayan işleri otomatikleştiren çalışkan robotlar. Ve Orca gibi önünüzdeki veri yığınından anlamlı sonuçlar çıkaran zeki analistler. Gözünüz korkmasın, bunları kullanmak roket bilimi falan değil. Tam tersi, hepsi iş akışınıza kolayca ekleyebileceğiniz yardımcılar.
Şimdi bakın, bu işin ne kadar çılgın bir boyuta ulaştığını somut bir örnekle görelim. Düşünün ki sabah geldiniz ve 20 tane önemli e-postanız var. Hepsini tek tek okuyup, anlayıp cevap hazırlamak. Normalde ne kadar sürerdi? Yarım saat? Belki bir saat. Peki size desem ki yapay zekayla bunların hepsini özetleyip yanıt taslaklarını oluşturmak sadece ve sadece 2 dakika sürüyor. Evet, 2 dakika. Bu bir devrim değil de nedir? Sadece e-postalar mı? Tabii ki hayır. O uzun toplantıların sonundaki rapor yazma kabusunu kim sevmez ki? Hani herkes dağılırken siz notları temize çekmekle boğuşursunuz ya, işte ona elveda deyin. Toplantı bittiği anda yapay zeka devreye giriyor, tüm konuşulanları analiz ediyor ve daha siz bir kahve bile alamadan rapor taslağını önünüze koyuyor. Saatler süren bir iş 60 saniyede bitiyor. İnanılmaz. İyi, güzel, harika da bütün bunların somut karşılığı ne? Rakamlar ne söylüyor? Sonuçta günün sonunda her şey verimlilik ve elle tutulur sonuçlar demek. O zaman gelin bu teknolojinin etkisini şimdi de rakamlarla konuşalım. Şimdi sıkı durun çünkü en çarpıcı rakam geliyor. %70. Evet, yanlış duymadınız. E-posta ve takvim yönetimi gibi en büyük zaman hırsızlarımızdan %70'e varan bir zaman tasarrufu mümkün. Bunun ne anlama geldiğini bir düşünün. Bu, her hafta size hediye edilen saatler demek. Belki de fazladan bir tatil günü demek. O kazandığınız zamanla ne yapacağınız ise tamamen size kalmış. Bu grafik aslında tek karede her şeyi özetliyor. Bakın, soldaki o devasa çubuklar raporlama ve planlama gibi işlere yapay zeka olmadan harcadığınız zaman. Sağdaki o minicik çubuklar ise yapay zeka destekli olduğunda harcanan zaman. Aradaki o dağlar kadar fark var ya, işte o fark sizin stratejik işlere ayırabileceğiniz, geri kazandığınız altın değerindeki zamanınız. Peki tüm bu dönüşümün sonunda ortaya ne çıkıyor? İşte o yeni, güçlü kimliğiniz, stratejik dijital ortak. Artık sadece operasyonel destek veren bir asistan değilsiniz. Dijital araçları bir orkestra şefi gibi yöneterek şirketin hedeflerine ulaşmasında kilit rol oynayan bir ortaksınız. Bu sadece bir ünvan değişikliği değil, bu bir etki ve statü devrimi. Peki anlattıklarım ilginizi çektiyse aklınızda muhtemelen şu soru var. Tamam da bu benim için geçerli mi? İşte şimdi tam olarak bu sorunun cevabını veriyoruz ve bu dönüşümün kimler için dev bir kariyer fırsatı olduğunu netleştiriyoruz. Eğer siz bir yönetici asistanıysanız, bir ofis yöneticisiyseniz, kurumsal destek ekibinin o vazgeçilmez bir parçasıysanız ya da bir koordinasyon uzmanı olarak işleri yoluna koyuyorsanız, evet, kesinlikle doğru yerdesiniz. Bu anlattığımız her şey doğrudan sizin işinizi daha anlamlı, daha etkili ve çok daha stratejik bir hale getirmek için tasarlandı. Bakın, bu sadece yeni bir program öğrenmek gibi bir şey değil. Bu, geleceğinize yaptığınız bir yatırım. Dijitalleşme dalgasını bir tehdit olarak görmektense, onu bir sörf tahtası gibi kullanarak kariyerinizde bir sonraki seviyeye çıkmak demek. Zorlukları fırsata çevirmek tam olarak bu.
Ve son olarak sizi düşünmeye davet eden o kilit soruyla bitiriyoruz. Geleceğinizi tasarlamaya hazır mısınız? Teknoloji size kariyer hikayenizi yeniden yazmanız için bembeyaz bir sayfa ve bir kalem uzatıyor. O kalemi alıp kendi efsanenizi yazmak mı, yoksa başkalarının sizin için bir rol biçmesini beklemek mi? Unutmayın, seçim sizin ve o gelecek artık sadece bir tık uzağınızda.